Açma emniyeti de. Hedefi bir çekeyim şimdi. Dur.
O birazdan yok Osman abi.
Hedefe bir alalım uzaktan böyle nişan alalım. Şimdi hedefi çektik. Mustafa aç emniyetini, tamam mı? Abi tam arkanda durayım.
Şaştım Osman abi. Lan bu ne ya?
Üste mi deldin Mustafa?
Bilmiyorum.
Tam uçtan vurdun galiba. Şimdi bir bakalım.
Görünmüyor değil mi?
He?
Çok mu hızlı gidiyor ki acaba?
Çok hızlı gidiyor, görmüyor musun? Yap. Gel bakayım şimdi.
Abi bir tane de sen at bakayım.
He?
Bir tane de sen at.
Ona bakalım ondan sonra.
Bunu bence ortadan yardım.
He? Bakacağız. Bu bağırıyor oradan şimdi.
İki de vurmadı mı?
Yukarıdan çaktı ona. Zoomladım onu da. Şuradan bir daha yaklaştırayım bakayım azıcık. Bak gel şimdi.
He, yukarıdan vurdum.
He?
Aynen tam oraya nişan aldım zaten ama.
Bak şimdi şuradan vurmuşsun galiba. Ha yok, ortadan mı vurdun?
Acele etmiyor.
Bakayım az.
Yok daha daha burada.
He?
Tam kenarda. Nasıl üstte, üstte nişan almıştım ama.
O nişan alırken şey yapacaksın. Tetiği metiği hiçbir zaman unutmayacaksın. Tetiği çekerken. Nişan yerini vesairesini. Bak uçtan vurmuşsun ona. Çok şeyden girmiş ona. Hayır mı?
<laughs>
Ha ortam oradan girmiş ona. He? Ne güzel de gelmiş ona, değil mi?
Oy.
Oh shit.
Vay arkadaş.
Evet bakalım şöyle.
Arkaya bak.
Nasıldı bu? Ha buradan vurmuş sana. Doğru. Laf ben gözle göremiyoruz ama şeyde görüyoruz onu la.
Ama ağaç da sağlam olsun ha.
He?
Bir tane de sen at bakayım.
Ne kadar ne kadar sağlam olursa olsun.
Estağfurullah.
Gel bakayım bir tane daha salla ona. on iki. Zuber. O şeyden Zuber dursun. Megan'ın.
Kalite, kalite atma ya.
Atacağız ya, bunlar bir bakacak da. Ha bunu ya sokayım ona buraya. Evet. Bakalım bu ne?
<laughs> O mermiyi hazır adam.
Mega'nın bakırı kurşunu.
Gel. Şimdi şey olarak o şey sürdün mü ileriye?
Yok.
Kurulmuş mu arkada?
Sürmedi.
Onu bas elinle şey yap. Tut burayı. Bastır ona şimdi. Bastır. Tamam, alttan şarjörü koy bakayım abi bunu güzelce. Koy da öyle güzel bir çekilelim bakalım. O kadar şey yapma tam ortadan.
Adam ben abone hazırım ya.
He? O ince duruyor ya. Kalın sağlam bir şey atsa git.
Ama yok ki burada doğru düzgün şey. Koyacağım birkaç tane tahta ki Hamdi abi.
Çıkacağız şey ya.
Hamdi abi ondan sonra göstereceğim onu. Hamdi abi. Al bakalım habeleye bak diyeceğim ama.
Hafifle. Koy onu şeye. Şarjöre bir koy bakayım. Koy. Olmadı. Neyse olsun tamam.
Bir daha mı çekelim?
Tamam çek alır zaten onu. Bırak. Sür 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 sür. Evet. Çok güzel bir nişan alıyorsun. At bek şimdi. Hemen gümlemeyelim de. Bekle Mustafa. Ha bunu senin nişan aldığın yerde ben de nişan alayım.
Omuzum geri sarpabilir. Dikkat et.
Ne oldu Mustafa bakalım şimdi. Öyle bir tepki geliyor ki.
Vay anasını satayım. Tamam hadi bismillah.
Gel. Tamam tamam. Bakalım ona şimdi.
Hadi gidelim hadi.
Gel gideceğiz. Alalım ne var. Yukarı, yukarıda biraz gümlemiş yapar. Ne?
Terörist değilim ben.
Haydi bakayım. Bakalım ne olduğuna. O meşeye çıkalım.
Bir kez biraz aşağı nişan almıştım ama.
He? Ne?
Biraz aşağı nişan almıştım.
Kenardan çaktın galiba ona. Su.
Bir kere tutturam.
He?
Bir kere tutturam. Hiç ikinci kez atayım. Bir daha orada ses bir şey atmıştım.
He? He. Dur atacağız Mustafa. Alıştırmalar bunlar. Gidelim bakalım. Sana kaliteli mermilerini de vereceğim.
Harbi tutturamadım ha.
He?
Vay arkadaş.
Acele ettin ha. O öbürü isabetliydi.
Sen arkanda.
He?
Vay anasını.
Nereye gitti acaba? Gel, haydi.
Ha buraya gelmiş.
He?
Ha buraya mı gitti? Oraya gidiyor sen.
Olmuş.
Ya sen arkamda sekecek diye.
Aa, ooo. He. Yok yok korkmana gerek yok. Mustafa baksana, yuvaya baksana.
Harbi. Abi nereye kalın?
Hı?
Nereye gidiyoruz?
Bir şey çıkalım. Onları görüyor musun ya? Bizim o şeyde baksana.
Aldan ye de.
He?
Yesene abları.
Ver abi tüfeği bana. Bismillahirrahmanirrahim. O meşeyi bir çıkalım bakalım ne var ne yok orada.
Oradan da ses gelecek.
Yok yok çıkalım bakalım oraya bakma bakarız. Ses gelme gelir ama ileri gideriz ya. Bu nedir be?
Şimdi
Bakayım o zaman.
Al.
Ye ye ben aldım.
Al al al.
Hayır. Sevim yenge.
Hı.
Bundan yirmi sene önce de şeyim vardı, videom vardı, hatırladın mı? Orada şeyle beraber.
Ee. Hı hı.
yirmi ne kaç senesindeydi o?
Hiç bilmiyorum ki.
O şeyde vardı ya.
Abi bile küçük o zaman. yirmiden daha fazla.
Fazladı fazla ne yirmisi?
Bak Osmanlı kadını diye çekelim atalım. Baksana koskocaman ağacı almış gidiyor ya.
Ama kurudu yani yaş değil.
He? Olsun.
Evet.
Kurumur ağaç da.
He he.
Ne?
İyi sen şey yapma ya, yorulma fazla bekleme.
Çantada niye de?
He?
Hangisi?
Ne mi oradaydı?
Abi bir niş nişan aldın ha Mustafa da.
Biraz önce ondan.
Oradan mı aldın onu?
Evet.
Onu kim onu?
Yeni atalım.
He, koyalım onu yerine. <laughs> O sana gelemedi. Yakaladın ama koyalım onu biz yine yerine. Ha.
Ne diyordunuz ne aldım ben?
Ateş ettik bunu da.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. <laughs> Uy Allah iyi etsin sizi.
Öyle.
Biz buraya gelip bir iki nişan alıp gidiyoruz.
Oğlum paraları harcama. Birikti paraları evleneceksin.
He. Bunlar ön şeyde almışsınız, daha şey yapmıyorum ya.
He yapma. Ne zaman evlenirsin diyorum ne zaman?
Düğün Temmuz'un on yedisinde.
He mi?
He he.
İyi Allah hayırlı eylesin.
Amin inşallah.
İyi anne, annene selam söyle.
Aleykümselam. Onlar da karşı dağdadır.
He, iyi oldu hadi güle güle gidersiniz güle güle yavrum.
Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi siz de Allah'a emanet olun.
Ne oldu Mustafa?
Korkaymış.
Kalk.
Nasıl orada çekilmişsin? Saklama buna oradan almışlar.
Mustafa. Tut tut tut.
Oo, kaşınıyor.
Tut tut tut. Tut bakayım azamını.
Atma atma.
Yok atacağım oradan. Ses ses koyacağım ha.
Ses bir şey mi attın?
Hı hı. Tut abını.
Bir dakika buna oraya atayım bir.
Hı hı. Demek sallıyor oradan değil mi? O ses şeklinden çıkaralım bak ama onun içinde var ses bir şey. Beni güzel bir çek. Tut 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 tut. Görecekler onlar.
Ah.
Ver ver birkaç tane ver. Ben alayım ama buradan. Bismillah.
Scout tepeye. Bu kamerayı şimdi bir tutalım bakalım. Osman ağam gidiyor inadına inadına. Kaç tane koydun ona?
Tamam mısın Mustafa?
<laughs>
Nasıl kızıyor lan? Evet.
Oo.
Saldım oraya. Son yerim yine ya. Ha.
Dört tane attın.
He?
<laughs>
Dört tane mi? Beş tane mi? Yol verdim onlara. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ağa mı var hayırdır?
Yok şey var ya, talimat var.
Ha, çok güzel.
<laughs> Ne var? Yok ses yaptıklarımız ya, öyle şeylere biz hedef atıyoruz. Havaya kurşun atmıyoruz. Yoksa şey,
Ne kadar onun paketi?
on üç lira. yirmi beş tane var onda. Ama bu tek kurşunlar. Ya bunlar havaya attım bunlar zaten. Hedef. Onlar o kadar pahalı değil.
Kolay gelsin abi.
Çıkalım bakalım yukarıda.
Nereye gidiyor?
Mustafa, tamam, şeyin sesini duyan dağıtmıyor la.
<laughs> Karşılık verecek mermisi yok.
Değil mi?
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim?
Heh.
Nereye gidelim?
Vallahi benim için fark etmez de.
Ya gezelim ya. Gidelim. Yukarı doğru gitmeyelim. Aşağı mı gidelim?
Nereye? Bence aşağı gidelim.
Aşağı gidelim. Hayır. Camide gidelim.
Ana satma go satma.
He?
Peki kuş çıkar önüne. Kuş derken yani.
Fatma seni yeleğinde demiş o.
Yelekte mi?
Ama köpek bir tane çakayım mı lan?
Ağaçlardan çıkıyor her gidiş. Arkadan çıkar. Çak bakayım içinde kalacak. Ama Osman abi kanadı bak bunu bulurlarsa.
Ne oldu?
Ha buradan çak abi. İyi de ses çıkar ama. Ha.
Bir tane çaksak ama devletin malına zarar vermiş olacağız bu. İnce ya. İnce ince bana atamayız. Yani. Assak ona olmaz.
Çift taraflı geçecek de.
He? Assak onun anasını belli onun ya bu.
Yine ne kadar baksan üç milim vardı ya da iki milim.
He?
iki üç.
Evet Mustafa ver bakayım seni çekeyim ben birazcık.
Yok ben seni çekeyim Allah. Git git ilerle.
Hayır. He?
O silahı da çekelim tam net. Evet. Sportif Osman abim av, av gelmiş. <laughs>
Evet. Hem spor hem avcı.
Hem spor hem avcı.
Ver bakayım. Sen git şimdi ben seni çekeyim. Mustafa. Bugünkü avımızda vurmuş olduğumuz tahtaya bir tane isabetli bir atışımız vardır.
O mermi silah geri tepip sana vurur dediği ben ona doğru düzgün vurmadım ki.
Kim? He.
Yoksa beni sakin bırak, yan tarafında olsaydı onu ikiye bölmezsem abi
Öbürü. Neresi?
abi bir iki kuvvetli yağmur da burası iyice gider ha.
He, ilan olacak.
Yolda değil o.
Ah köpeğe baksana. Mustafa hangisinde?
Ötle.
He?
<laughs> Hayatına son mu vereceksin ki?
Hayır. Yok lan ona. Hadi baksana ya. Aferin oğlum. Gel.
Son bir köpek sorayım mı?
He? Kurtuluyor. Kurtuluyor. Aferin uşağım. Aferin ona. Aferin aferin. Yatmış mısın bakayım sen? Aferin sana. Gel tamam gel gel. Hay hay gel buraya. Gel bakayım oğlum. Gel gitme gitme. Nereye gidiyorsun? He?
Suratı güzel de geri kalan tuhaflaşmış hayvan.
İyi.
Hiç bakım bakım yok da.
He bakımsız. Yok yok gel gel. Korkma korkma. Korkma bize gel. Haydi. Gel bizden.
Altında dirnekten ulaş.
He?
Hani dolara bak.
Gel gel oğlum gel. Gel bakayım buraya.
Çak abiden ses bir şey. Bak nasıl gidiyor.
O öyle kaçar ki ya. Yazıktır hayvana.
Çak bakayım Osman abi.
He?
<laughs> Sikeyim seni.
Ne? Ses şey var mı orada acaba? Hep salladık onları.
Bakayım.
Şeyin içinde bir şey.
O su birinkini. Aha kaçıyor.
Nereye gitti? Aşağı mı indi?
Kaçtı aşağı. Aha kaçtı. Sesi, sesi duyan şey.
Şey, şey yapacak abi kadar.
Mustafa, o nedir oradaki karşıdaki bina?
Nedir o?
Ha karşıdaki büyük bina nedir orası öyle? He?
Adam Kafatayı da üstüne.
Helal olsun. Yok yok o yandaki binaya baksana. Upuzun ne güzel bina yapmış orada.
O çok yıllardır orada.
Vay be, köye koyduğu binaya baksana.
İyi. Yani.
Yapmış ya.
Bilmiyorum da. Aha da.
He?
Oo, buradan aslında duvara vurur.
Seker.
Ama yana doğru çekecek.
Ha böyle vurdum ha bu tarafa, bu tarafa gelecek. Bu tarafa gelir.
Atacak mı?
Buna yok, atmayız bunu ya. Buna şey atayım mı? Yok yok, onu atamayız. Ama orada sakatlık olur. Dokuzlardan sallardık ona.
Neyi? Ay buna mı?
Tamam. Ha, orada şey adam var.
Aha.
dokuz, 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 on sekiz olabilirdi yani.
Ya o adam <laughs> kaçabileceğini.
Geç bakayım, önden geç de çekeyim seni. Boşa gitmesin videomuz Mustafa.
Ama ben seni çekeyim Osman abi, sen avcı avcı ver.
Al biraz. Biraz da seni de çek. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk yani.
Merhaba. Mehmet Akyol. Nereden böyle?
Biz abi
Biz buradan ya, biz burada oturuyoruz yukarıda.
Çiçekli.
Azak, Azaklarda.
Siz kimin oğlusun?
Ha burası ya. Adnan. Adnan Yusuf.
Beni tanıdın mı? Adnan'ın oğlu musun?
He he.
Adnan nasıl benziyor? Sen?
Yusuf.
Yusuf, evet, ne aynı tescilli. Şimdi tabii demeden önce tam şey yapamadım çünkü bu kıyafet, avcı genellikle uzaklardan geliyorlar.
Rezillim. <laughs>
Biz, biz de işte bu yakınlardanız. Bize salmışız ufaktan bir merak.
Ama ama beni tanımadınız yani herhalde.
Yok.
Ee, sen
Ya büyük de
Ya
ne, ne yapıyorsun sen?
mobilya.
Mobilya işinde çalışıyorsun.
He he.
Sen?
ben de mobilyayım, evet.
Aynı işte misiniz?
Aynı işte değiliz.
Ayrı ayrı.
Şeyde mi? Şan, Şana'da mısınız?
Dışarıda.
Sitede.
Ben dışarıda da bu sitede.
Ee, anladım. Ee, ama bu şeyiniz güzel bak.
Ne?
Bu yaptığınız faaliyet, avlanma işi.
He. Ama şu an biz avlanmadan ziyade e, av zamanı değil, biraz geçmiştir. Belki domuz falan şeye çıkarız da onun şeyleri var.
Şu an sadece
Ee,
Şimdi biz geldik şeye ya, biz e, biraz
anladım.
eğitim.
nişangah falan yapma eğitim için öyle tahtaya.
Adnan nerede Adnan?
Karşı dağdadır.
Nerede zaten?
Şeyde e,
Fındıklığın bakım yapıyor.
Burada mı yani?
Yok burada değil. Ee,
Ne?
Aydefol var ya, o karşı tarafta oluyor.
Burada.
Ka Ehe var orada.
Burada sizin yeriniz mi var?
An şey var. E, dededen kalma. Annem anneme kalan bir yer var orada. Orada bir dağ evi var.
Ana, anadan gelen senin.
He he.
Senin anandan.
He he.
Aa, onu bilmiyorum. Senin ana, anan neredendir senin?
Orada o da şey yapıyor. He. Şeyden.
Neresiydi orası? Ligene.
Ha, tamam o zaman oldu.
Ligene deniyor oraya. Ligene'den yukarıda tamam mı?
Onu bilmediğim için tamam.
Yukarıda. He? Hı hı.
Tamam o zaman oldu.
Siz burada nerede oturuyorsun dayı sen? He?
Akyol duymuştum da.
Şurada. Ha şurası.
Ha buraya mı?
Ee, şurada.
Hı.
Ee,
O bana söyle, bahseder sana.
He mi?
<laughs>
İsim?
Mehmet Akyol.
Akyol.
Mehmet Akyol değil mi? He.
Ee, Mehmet Akyol dedi mi Adnan bahseder.
Tanır, tanır ya, tanımaz olur mu? Biz, biz ufaklar o kadar tanımıyoruz da büyükler tanır belki.
Ya anladım ama siz zaten şimdi bak.
Ya biz ufaktık gittik şey değildik.
Adnan buradan taşınalı şehire gideli çok oldu. Ee, tabii siz oralarda Arsin'de değil mi, Trabzon'da, şehirde, işte güçte anlar tabii tabii.
Trabzon'da he he. İşler güçler ufaktık, büyüdük vesaire oldu.
Ama biz de bu arada ne yaptık? Biz de bu arada e, ileri gittik, yaşlandık tabii değil mi?
Yaşlanılıyor. Yaşlılık kaçınılmaz bir gerçek.
Evet, tabii. Evet.
Olacak.
Ama biz komşuyuz yani.
Yabancı bur burada yabancı zaten bura.
Zaten şuradan şurası ne değil mi?
He.
Evet.
Sınırdaş sayılır. Arada şurada bir dağ var, tepe var.
He, meş meşemiz orada.
Ee, tabii. Meşe de ortak sayılır o şey.
He.
Yürgenlik dediğimiz yer. Oldu. Tutmam sizi. Hadi iyi günler.
Eyvallah. Biz habere gidelim.
İyi günler. Güzel. Ama bu faaliyetler güzel yani.
İyi günler abi.
Güzel ya. Bir şeye çıkamadık ya, bir domuz avına.
Özellikle.
Bizim aşağıda bir eski bir avcı şey var.
Ee,
elli yaşında bir avcı. Bakalım inşallah kışın mışın başa çıkmaya başlar.
nerede? Burada mı?
Arsin'de.
Arsin Arsin pala var pala.
Ersin. Ee,
Ya altmış beş yaşında var da o adam.
anladım.
Var.
Aha.
Vardır, mutlaka vardır.
Vallahi. Ha.
Faaliyet güzel. Ben bu adamı değil de bunun kardeşini tanıyorum.
He, gel. Ama eski şurada manda var öyle avlanmaya. Güzel bir faaliyet. Muhabbetler fena olmuyor. Yeşillikler güzel ya. Al. Al mal değil mi?
Gidiyoruz işte böyle gündüz gece.
Evet. Serçeleri görmüyor. Çevreye bildirim. Oo, burada tahtalar var. Koyalım mı?
<laughs> Osman abi bak şu evin orada. Şöyle paralel tutturabilirsen hepsini birden. Mehmet Akyol. Osman abi.
He.
Bunun bir kızı vardır mükemmel.
Ne dersin? Kamera çekiyor. Delil almayalım. Delil al. Almıyor. Değil mi?
Var ya mükemmel.
Ne dersin? Oo.
Ben onu gördüm da işte.
Mustafa. Ama ama.
İşte bu tahta var ya bu, bunun gençliği. Buna iki tane kavga.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
<laughs>
Hüseyin abi.
Yabancı değiliz, yabancı değiliz.
Osman abi habları çıkarayım.
He?
Habları çıkarayım koyayım poşet.
Hangisini?
Habları.
Niye?
<laughs>
Yok yok, iyi görünüyorsun ya. Tan tan tanıyamıyorlar seni.
Oğlum adamlar geriyle böyle.
Tanınamıyoruz. O öbürünü de bunun üstüne mi taksam ben ya? O bir şey.
Ha bunu takayım yeter ya.
Ha, sen oturursun, sen de alttakini de ver bana.
Ha bu nedir?
Takayım onu da bunun üstüne.
Al bakalım.
Senin çok ağırlık oldu değil mi?
Taşıya taşıya unuttum ben bunları.
He?
Adamlar T V bak. <laughs> Sanki doğrayacak ortalığı ya. İşit militanı ya.
Nereden bağlamışsın bunu?
Ne oldu da? Ne yaparsın orada? Düşürme bunları ha. Aha o ha kuşmuş lan.
Ha ha buradayım.
Bak bak orada kıvranıyor bak. Vur diye yalvarıyor. Görüyor musun onu?
Hı?
Bak bak.
Nedir o?
Lan ama kuşa atılmıyor. Onu havalı tüfekten azat atacağız. Bak. Kışın o kadar atmasın.
He?
Kışın o kadar atmasın sağlığını kendine. <laughs> Oo, bu ne kadar yıkılmış. Bak düşmüş oradan aşağı girmiş çat. Aha bir dakika.
Tamam, çekiyor musun yeşillikleri yeşillikleri?
Oo. Adam köyde kalmıyor. Kaç dakika, kaç dakika çekiyor Osman abi?
Efendim? Yarım saat sonra kesiyorum. Ya baştan kaydedeyim. Yarım saat çekiyor. Yeri mi, yeri mi çekiyoruz?
Beş dakikası kalmış.
Ver bana biraz ben çekeyim ya.
Ama.
Hadi bakayım Mustafa'cığım. Ne güzel. Ne güzel kokular var ya.
Ne güzel. Şurası var ya mükemmel ya. Bak bak şu işte.
Hı? Ne o?
Of be. Bak.
Hı hı.
Ha bunu, o da o da parfüm olacak ki bu.
Sen şeyde göreceksin. Bizim şeyde vardı Mustafa ya. O camiye giderken bir yere bak.
Oradan atalım mı tek bakayım biz.
Onun. Yok ya ya. Bunun şeyi vardı. Ya o çiçekleri falan olan vardı bizim evden geçerken camiye doğru giderken. Orada var ama çok güzel. Çok değişik kokular var.
Oo. Arabaya gidelim.
Oo.
<laughs>
Çatışmaya girsek burada köyde Mustafa. Yani şu an biz evde duranları saymıyorum da buradaki cephane bir kişi de yoktur herhalde. Anca toplanması lazım. Gel bakayım o tarafa, kameram boşa çekme. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bu havada ne avı olur ya?
Av yok ya, av yapmıyoruz biz.
Abi ya. Ha.
Av değil, sadece e, eğitim yapıyoruz.
Silahı yeni aldık, deneme yapar. Kışın inşallah.
Hayır.
Eyvallah, kolay gelsin abi. <laughs> Bak şuradan her geçişimde kara tavuk oluyor.
He.
Her geçişimde görüyorum onu. Bunun burada var ya kesin yuvası var.
Tamam da adam diyor bu havada ne avı diyorsun, başlasın kara tavuktan bahsetmiyor Mustafa. <laughs> Oradan biraz su içelim. Bu ağacı bir deşmeşi yapsak ya, bir tane şeydi. Kuvvetli mermiden bir test etsek. Bu havada var mı ya kuşlar? Hı. <clears throat> Hı?
Kez uçmadı. Bu kez uçmadı.
Güzel ötüyor kuşlar kuşlar.
Anam.
Hacı kuşları ne güzel ötüyor ya. Gördüm gördüm onu.
Oturduğun yerde böyle kuş sesi olacak ya. Huzur olacak.
He.
Beton yığınların içinde bir kalırsın orada. Hayat köyde yaylalar benim için. Ha. Böyle yerlerde de var da.
He? Ne var?
<laughs> Ha bura ne içmiş böyle? Ver ben çekeyim seni Osman abi.
Ah biraz daha sen çek. Bu bitecek zaten. Benim saçım başım düzgün mü ya? Tıraşım nasıl olmuş?
İyi de.
Çok kalan, kalan bıraktırdım önleri de. Ha böyle fena değil herhalde.
Fena değil.
Hı. Sonra bir nenemizin ruhuna koyalım hatıra da. Dedelere nenelere. Bir su içelim o camide. Nişan alamadık ya oraya güzel bir.
Hiç sorma ya.
Atacağız bakalım.
Celal abi kudurdu, kudurmasaydı.
Aslan deseydim bana var ya her işemişti altına. He?
E, silah elinde de. Yiyse korkmaz.
Şş, bu, bu zaten
Ne Celal abi, ha bu ne mi?
tüfeği aldığım zaman he he.
Ha bundan mı atmayalım?
Tüfeği aldığım zaman tüfeğin üzerine ne yazıyordu biliyor musun Mustafa? Güç sizde yazıyordu.
Hiç sorma. Böyle diyeyim ama dokuz, dokuz de değil. Dokuzu koy ona beş tane altı tane.
He?
Adama çaktı mı adam artık yok.
Bir tane yeter ya.
Bak ben de gördüm bir şey oluyor var ama ya atamıyorum son bunlar.
Bu biraz daha deli.
He?
Kalın o biraz da.
Yani.
Neyse.
Selamünaleyküm.
Kimsin? Birkaç yıl sonra biz de şuralardayız ya da birkaç hafta sonra artık Allah bilir. Şuralardayız. Buralar.
Aynen öyle, hak ve gerçek. Bizi yakalayacak olan.
on dört saniye vardı. Ne konuşuyorsan kapanış yapalım. Hepimizin sonu burası.
Evet. Bir gün biz de buralarda yatacağız da hayırlısıyla yatıp iman ile göçmek, imanı kamil ile.